Okan Buruk Hoca Galatasaray'a imza atarken şunu dedi: Bizim acilen orta sahaya takviyeler yapmamız lazım. Eğri oturup doğru konuştu. Yani 6 ve 8 numara noktasında oradaki isimlere saygısızlık yapmak istemem ama iyi oyuncular aslında ama kaliteli oyuncular değil. En azından takım uyumu noktasında kaliteli oyuncular değil. Buraya bir kalite katmak istiyor Okan Buruk. Ve Galatasaray son günlerde Aston Villa'da oynayan Fransız orta saha oyuncusu Morgan Sanson'la ilgileniyor ki çok da doğru yapıyor. Önemli bir oyuncu. Her ne kadar çapraz bağ sakatlığından sonra biraz geç toparlasa da tekrar eski formuna eninde sonunda kavuşan nadir oyunculardan biri o. Özellikle Montpellier ve Marsilya'dan onu tanıyoruz. Aston Villa formasıyla geçen sezon çok iyi bir performans gösteremedi. Sadece 12 maçta oynadı ama Galatasaray'a gerçekten kalite katabilecek bir orta saha. Detayları anlatalım. 18 Ağustos 1994'te Fransa'da dünyaya geldi. Le Mans, Bourg gibi takımların altyapısında yetişti. Le Mans'da profesyonel oldu. Montpellier, Marsilya gibi takımlarda onu tanıdık ve Aston Villa'ya transfer oldu. 10 milyon euro gibi transfer market bedeli var. Gerçekten piyasası iyi bir oyuncu. Şunu da belirtmemiz lazım. Galatasaray ilgileniyor ama gerçekten bu oyuncuyu transfer etmek çok zor. Bunu bir kere belirtelim. Yani oyuncunun istekleri olabilir. Bonservis noktasında Aston Villa'nın beklentisi olabilir. Kiralık bir anlaşma olacağı söyleniyor. Tam olarak detayları bilmesek de ama biz Galatasaray'a transfer olursa gerçekten onun çok başarılı olacağını düşünüyoruz. Neden? Şimdi Morgan Sanson 6 ve 8 karışık oynayabilen bir oyuncu ama ofansif oyun görüşü defansif özelliklerinin çok önünde. Önünde oynadığı oyuncuya kalite katan, pas konusunda gayet yeterli seviyede olan ve mevcut Galatasaraylı orta saha oyuncuları arasında 3-4 gömlek üstün olan bir oyuncu. Okan Buruk ondan gerçekten çok ciddi bir şekilde verim alabilir. 2'ye 1'leri çok iyi yapabiliyor. Oyun görüşü iyi, topla ilişkisi çok yüksek. Top kapması, takımı hücuma taşıması, topsuz alandaki oyun görüşü gibi etkenler yine onun artı hanesine yazacağımız noktalardan biri. Az önce bahsettik, çapraz bağ sakatlığı her oyuncunun korkulu rüyasıdır. Oradan iyi bir şekilde sıyrıldığını düşünüyorum. 10 kez Fransa milli takımı forması giyip 2 gol attığını da belirtelim. Tekniği, hızı ve fiziği birleştiren, orta sahaya kalite katan bir oyuncu. Ama şu var, Süper Lig sert bir lig, kapanan savunmalar var. Burada çok ciddi bir çilingire ihtiyacı da var ama kapalı savunmaları açma noktasında sihirbaz bir oyuncu değil elbette. Ama önündeki şimdi son dönemde gündeme gelen Joao Pedro diye bir oyuncu var. Forvet arkası veya 10 numara şeklinde oynayabilen Pedro ve Sanson ikilisi bana biraz Belhanda'yı anımsatıyor ve Pedro ile beraber Okan Buruk Hoca'nın orta alandaki hücum tehdidini oluşturan ikili olabilir.